Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Tycoon oyunu oynayacağız. Ama bu birazcık diğerlerinden farklı. Mesela bu Tycoon'da böyle sokakta yürüyen insanlar falan var. Kanka neye baktın anlamıyorum. Boşluğa bakıyorsun şu anda. Neyse biz en iyisi videoya geçelim bir an önce. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? En yakın arkadaşım beni terk etti. Onu geri getirmek için buraya para üretme tesisi kurdum. Hatta şu anda 1200 dolarım falan var. Ama tabii daha bir sürü paraya ihtiyacım var. Sanırım bir 2 milyon kadar. Burada para için gerekli malzemeler var. Onları satın aldık. Bir de kayıp parçaları bulup satın almamız gereken bir tane daha yazıcı var. Ama paramız azaldı hemencecik ya. En iyisi biraz etrafı keşfedelim. Burası açılmıyor sanırım. Sadece yukarıda para miktarımız yazıyor. Şunu da satın alalım. Tamamdır. Gayet güzel. Buradan kağıtları paraya çeviriyoruz. Nasıl oluyor çok da anlamadım ama neyse, buradan işliyoruz. Buradan da çoğaltıyoruz. Buradan da değerini arttırıyoruz. Sonra bir sürü paramız oluyor. Oğlum ben bu sistemi nasıl kurdum ya? Vallahi bayağı iyiymiş. Bu köpek de duygusal destek ajanımızmış. Oğlum sen bana nasıl duygusal destek olacaksın ya? Sanırım bir evcil hayvan gibi falan düşünmemiz lazım. Neyse benim işleri büyütmem lazım. O yüzden Babi abiyi aramam gerekiyor. Telefon Babi abi arar mısın hemen? Allah Allah, niye açmıyor ki telefonu? Acaba sizin için video falan mı yapıyor? Vallahi hiçbir şey anlamadım ya. Babi abi açmıyor telefonu. Neyse biz de o zaman kendi başımızın çaresine bakacağız. Oğlum bizim evde disko topu varmış ya. Hem de 4 Robux'a çalışıyor. Alalım bakalım nasıl çalışıyormuş. Vallahi çok merak ettim. Bu disko topu bayağı iyiymiş ha. Bir de şurada bir tane şişemiz var. Şişe çevirme oyunu. Oo, bu Valorant'taki kill alma sesi değil mi? Vallahi ikinci kill aldık. Üçüncüye bakalım. Oğlum üçüncü de oturdu. Vallahi çok güzel oynuyoruz ha. Dördüncü de oturdu. Bela atacağım şimdi. Bela atacağım, geliyor. Şu köşede 1000 dolara arkadaşımızın resmini Alıyormuşuz de. Oğlum bir kameraya bakıp gülseydi, bu ne ya? Suratı hiçbir şey görünmüyor. Bir de bunun için ben 2 milyon dolar falan biriktireceğim ya. Neyse hadi artık gidip şu kayıp parçaları bir bulalım bakalım. Yeni yazıcıyı almam gerekiyor çünkü. Bu arada şu dışarıdaki şeylerin hepsi Robux'a satın alınıyor. Benim de Robux'um kalmadığı için hiç bakmadım vallahi onlara. Acaba şu kayıp parçaları nerede bulabiliriz? Bütün şehre bakacağız. Bu arada o teçhizat inmiş yukarıdan. Acaba içinden ne çıkacak? Ne oldu? Oha, paramız çoğaldı. Para verdi bize arkadaşlar. Neredeyse 2000 dolar falan verdi. Neyse biz yine de aramaya devam edeceğiz. O parçaları bulmam lazım. Bunun pek bir şeyden haberi yok gibi. Şurada bir tane garaj var. Oo, içine girdim. Giriliyormuş içine. Burada bir tane taş var. Şu kapıyı açalım. Hiçbir şey yok ki burada. Oğlum niye koydunuz bu garajı buraya ya? İçinde hiçbir şey yok, dışında hiçbir şey yok. Boştan yere kapıyı kırdım, masrafa sokacaklar beni. Umarım sahibi görmez. Neyse hadi gidelim. Burada da sanırım bir tane market var. Pringles var, Doritos var, Noodle var. İçecek bile var, her şey var. Bence bir tane Pringles alalım. Vallahi çok canım çekti. Şu malzemeleri ararken yeriz en azından. Merhaba beyefendi, Pringles'ı alabilir miyim acaba? Teşekkür ederim. Ne kadar ödediğimi de görmedim. Ama çok lezzetli ya. Vallahi çok seviyorum ben cips yemeyi. Birazcık sağlıksız ama olsun yani, arada bir yenebilir. Şu arabaya bak. 100.000 dolar istiyor. Kanka vallahi arkadaşım için 2 milyon dolar lazım. Ama sonradan araba lazım olursa gelip belki alırım bunu. Çok da güzel bir arabaymış. Burada bir tane ayıcık var. Vallahi burada da hiçbir şey yok. Nereye saklamış olabilirler ki acaba bu parçaları? Çok merak ediyorum. Şurada da bir tane garaj var. Bakalım içine giriliyor mu? Bunun içine girilmiyor sanırım. Çatıda da kedi uyuyakalmış. Neyse onu rahatsız etmeyelim. Oo, arkada kapısı varmış. Açalım bakalım. Bunun içinde de hiçbir şey yok ya. Bu garajları niye yaptınız ki? Vallahi anlamıyorum. İki tane kapıyı kırdım durduk yere.
Bana 281 dolar lazım, hemen vermen lazım.
Abo, kötü kalpli annem geldi. Ona hemen 281 dolar vermem lazım. Yoksa çok kötü olabilir benim için. Neyse eve gidince veririm hala oradaysa. Bizim şu parçaları artık bulmamız gerekiyor. Bakalım burası neymiş? Oo kanki sen işleri bayağı büyütmüşsün o. Buraya aşçı almış, arkadaş almış 2-3 tane. Oğlum bir sürü şey yapmış. Benim de bir an önce bu kadar yükselmem lazım. Şurada da yakında açılacak bir çark varmış. Ücretsiz şeyler verecek sanırım. Bu evde de hiçbir şey yok ya. Şu radyo işimize yaramıyor. Burada içecek falan var. Bunlar da işimize yaramıyor. Kapıyı kapatalım. Açalım. Bu ne oğlum? Niye yaptınız bu evi bomboş ev ya? Neyse biz en iyisi kendi evimize gidelim. Hiçbir şey bulamadık ki.
İşte geldik. Bir sürü paramız birikti. Şimdi bu paralarla yeni yeni şeyler alacağız. Kanka hoş geldin. Bak şimdi ben de seninki gibi yapacağım aynı burayı. Yeni yerimizi açtık bile. Aşçımızı da aldık. Şu otomatik yazıcıyı mı alsak? Yine paramız bitti ya. Ben bu kadar çabuk biteceğini düşünmüyordum. Neyse susadım, şöyle birazcık içecekten içeyim. Keşke arkadaşım beni terk etmemiş olsaydı. Onunla birlikte şişe çevirme oyunu oynayabilirdik o zaman. Arkadaşlar sanırım kayıp parçayı buldum. Tam da bu çarkın yanındaymış ya. Ben nasıl fark etmedim bunu? Şu yan taraftaki binalara falan da bakalım. Bu binaya girilmiyor. Burası da ateş evi falan gibi bir şey yazıyor. Vallahi buraya da girilmiyor galiba. Şurada bir yer var. Bunu bir sonraki videoya bırakmak istiyorum. Çünkü içeriden ne çıkacağını bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız yorumlara yazın, tamam mı? Eğer siz gir derseniz gireceğim. Girme derseniz de girmeyeceğim. Tamamen size güveniyorum ona göre. Şimdi hemen eve gidelim de şu kayıp parçaları yerine koyup yazıcımızı satın alalım. Ve böylelikle daha da fazla para kazanalım. Ya 2 milyon doları nasıl biriktireceğim vallahi hiç bilmiyorum. İşte satın aldım. Vay be, şuraya bakın. Çok güzel bir düzenek kurdum. Umarım param hızlıca çoğalır. Şu anda 2000 dolarımız var. Acaba önce bir eleman mı alsak ya da bir yazıcı mı alsak? Bence yazıcı alalım arkadaşlar. Baksanıza her yer para basma makinesi oldu. Vallahi çok iyi ya. Ama 2000 dolarımızdan geriye çok az kaldığı için başka hiçbir şey alamıyorum. Bu arada yangın çıktı. Herkes sakin olsun. Tamam, hallettim. Vallahi bütün paralar yanıyordu. Son anda yetiştim. Biz en iyisi burada yangın çıkmadan videonun yavaş yavaş sonuna gelelim artık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.